Van Gölü'nün, Van Denizi'nin kıymeti anlatıldı. Hangi aşamalardan geçtiği ve nasıl bir sonuçla karşılaşacağı hususu da söylendi. Eğer hakikaten tedbir alınmazsa bu güzelim denizimiz bir müddet sonra çamur ve balçık içerisinde kalacak. Pis kokudan etrafta oturulamayacak hale gelecek. Etrafta insanlar yaşayamayınca terk edilen bir alan haline gelecek. Ve buranın temizlenmesi istese de artık teknik olarak neredeyse mümkün olmayacak ve insanlar buraları terk edeceklerdi. İşte bu yüzden burada yapılan, özellikle cazibe merkezi olması için gayret ettiğimiz, turizmin incisi olarak gördüğümüz ve gelecekte kalkınacak en önemli şehir olarak, hükümet olarak karar verdiğimiz ve üzerinde ısrar ettiğimiz bir şehirde bu yatırımın yapılması hususu bizim için elzem oldu. İnşallah bugün başlayan inşaatımız iki sene içerisinde biter ve neticesinde de maksat hasıl olur ve bütün kirli sularımız temizlenmiş olarak denize verilir. Sonra da hiç kimse bu ortamdan rahatsız olmaz. Dileğimiz, duamız bu. Tabii bu projede daha önceleri Avrupa Birliği tarafı düşünülmüş. Fakat kocaman bir para. İçerisinde bizim katkılarımız neredeyse aslında yapacağımız işe yetecek düzeydeydi. Biz o kanalı biraz kapattık. Çünkü bunu ben daha önce yaşamıştım. yirmi bir yıl ben Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım. İlk yılımda yapmak istediğim işlerden birisi arıtma tesisiydi ve atık tesisleriydi. Sebebi belediyeler sevmezler bu işleri. Belediyeler çabucak yapılıp vatandaşın göreceği, sonra da seçimde kendisine fayda olarak dönecek işleri yaparlar. Eğer su kanal hizmetleri yapıyorsanız başa beladır, vatandaş kızar, kapatıldığı zaman da unutulur, o ya da dönmez diye kolay kolay bu işi yapmazlar. Fakat bir şehir için elzem olan bu. Eğer bir belediye başkanı o şehirden çıkmışsa ve orada yaşıyorsa, vicdani bir sorumluluk taşıyorsa, birinci derecede yapması gereken iş su işi, kanal işi, arıtma tesisi işi.
Fakat projenin başına geçtiğim zaman yine Avrupalılar gelmişler. İşi pek bilmiyoruz. İşin bir kere formatında terslik var. Sonra para tarafında terslik var. Güya bize kredi veriyorlar. O tarihte şunu söylüyorlardı. Sizin sadece mekanik tesislerinize biz kredi veririz. Onu da bizden alırsanız veririz. Peki inşaat kısmı ne olacak? İşin yüzde ellisi yok, ona kredi vermeyiz. Bir cinlik var burada. Sadece karbon gideren bir tesis çizmişlerdi. Evet, karbon gideren bir tesis doğru, güzel ama fosfat gideren üniteyi de yanına eklemezseniz o denizde yeniden kirlilik başlar ve başa bela bir durum olur. Burada da baştan sona bunu yaşadık. Batılılarla ben kavga etmeye başladığım zaman dediler ki bana, senden önceki başkanla biz anlaştık. Biz imzaladık. Bak şu önümüzde de protokol var. Bu bizim İncil'imiz. Biz bunu değiştirmeyiz. Baktım ki hiç olacak gibi değil. Bana İncil'den başladılar. Bir şeyler anlatıyorlar adamlar. Kardeşim dedim, sizin İncil'iniz dört beş kere değişmiş. En sonunda Türkiye'de İznik'te oturmuşlar. Hangisi olsun diye karar vermek için yazmışlar. Birkaç kere değişmeye alıştığınız için siz bir kere daha değiştirelim. Eğer Kur'an deseydiniz hiç ağzımı açamazdım ama dedim. İncil dediğiniz için vallahi bu işinizi bozacağım, bir daha başlayacağız. Hakikaten de öyle oldu. Bana yüz altmış iki yüz milyon mark o günkü parayla bir bedel gösteriyorlardı. kırk sekiz nokta yedi milyon marka yaptım ben ihaleyi. Bütün bu tecrübelerden hareketle bugün de burada Van'ın özellikle atık su arıtma tesisinin ileri biyolojik arıtma olması hususunda ve bunun ihale edilmesi hususunda titizlik gösterdik. Şükür bugünlere geldik. Şimdi de burada bunun temelini atıyoruz. İnşallah inşaatını da kısa sürede takip edip bitiririz diye ben temenni ediyorum.
E, doğrusu bu temeli çok da katkısı olduğu için değerli Şehircilik Bakanımız e, Mehmet Bey'in burada bulunmasıyla atmayı çok istedik. Değerli valimizle, belediyemizle paylaştık. Kendisinden de istirham ettik, sağ olsun kırmadılar. Bugün aramızdalar. E, ben bugünün ayırdığı için Van'ımıza, ilimize, bu projeye çok teşekkür ediyorum sevgili bakanımıza. E, Van'ın geleceği çok parlaktır. Hep onu söylerim ben. Ee, Van'da bir misafir e, olarak kalan birisi olarak o duygularla artık kendimi Vanlı görüyorum ama e, her şeye rağmen e, geçici bir görev, işte gidiyoruz. Ama e, Van'a dönük hep e, gelecekle ilgili duygularım çok doğrusu olumlu, çok yüksek. E, hep söylerim ben, yani Allah e, bana çok güzel nimetler vermiş.
İlimiz ve bölgemizin tarımı, sanayisi, turizmi, sosyal ve kültürel hayatı bakımından hayati önem arz eden Van Denizi'nin kirlenmesine inşallah hep birlikte dur diyoruz. Sayın Bakanım, Büyükşehir Belediyesi olarak bu şehrin uzun zamandan beri hasret kaldığı belediye hizmetlerini tekrar aziz halkımızla buluşturmak için var gücümüzle büyük bir gayretle çalışıyoruz. Bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde atık su arıtma tesisinden çöpten enerji elde edeceğimiz katı atık projesine, şehrin merkezindeki yirmi beş bin metrekarelik kent meydanı çalışmamızdan yeni prestij cadde düzenlemelerine kadar bin kilometreye yakın asfalt yol yapımından şehir içi trafiği rahatlatacak yeni yol çalışmalarına kadar büyük yeşil alanlardan, eğlenme dinlenme mekanlarından sahil rekreasyon alanlarına kadar çok önemli projeleri başlattık.
Ee, Allah'a şükür sözleşmemizi yaptık. Bugün de sizlerin katılımıyla temel atma törenimizi gerçekleştiriyoruz. Atık su arıtma tesisimiz ileri biyolojik bir arıtma tesisidir. Aynı zamanda koku giderme, giderme üniteleri, çamur giderme üniteleri mevcuttur. Bugün yapacağımız arıtma tesisi iki bin kırk altı yılına kadar minimum bir milyon elli bir bin kişiye hizmet edecek ve Van Gölü'müzü bu kirlilikten kurtaracak bir arıtma tesisi olacaktır.